Ne yapalım Özer abi peki?
Benim de gönlümün razı olmasını istiyorsan ben en fazla bu araçta bir 20 bin lira senden şey istiyorum.
Yapma!
Ben şimdi bunun üstüne gideceğim, bir sürü masraf yap.
Vallahi 5000 lira diyeceksin zannettim abi.
Yok abi yapma.
Siz de bunlar olduğu için indiniz. Neden indiniz belli oldu şimdi hiç yani. Bir sürü bakımı var.
Değil, o nasıl ya?
Masrafı var işte.
Masrafı var diye indiniz demek istiyor.
Ben masrafımın yarısını sana yüklüyorum.
Abi 40 bin lira masraf mı okuyorsun?
Bak sen 4 lastik.
Etme, eyleme, gözünü sevdiğim ya. Abi hayırlı uğurlu olsun Özer abi.
Bak şöyle bak o zaman 695 abi lütfen
Aa! Dur bir dakika, elini hemen vermeyeceksin öyle.
Özer abi, Özer abi yok.
Bir şey söyleyeceğim.
abi bak.
Sen hiç yapamıyorsun zaten pazarlık falan.
Arkadaşlar hepinize merhaba. Bu videoda SsangYong Tivoli arabamızı satıyoruz. Seval Hanım hoş geldiniz.
Hoş buldum.
İzmir'den.
Evet.
Şöyle bir arabayı hızlıca inceleyelim. Ondan sonra ekspere geçelim.
Olur.
Kozmetik olarak arabanın dışında bir kusur gördünüz mü? Siz az önce gezme şansınız olmadı değil mi arabayı?
Evet.
Hadi baştan bir gezelim. Şöyle etrafını tek tek bakalım. Bu arada SsangYong'u daha önceden tanıyor muydunuz?
Evet. Araştırmalar, videolar öyle bir karşıma çıktı sizin sayenizde.
Arkadaşlar Seval Hanım bizi daha önce YouTube'dan görmüş, takip etmiş.
Takipçisiyim.
Arabayı almadan önce pazarlık etmek için benimle görüşmek istemiş arkadaşlar.
Evet, ulaşamıyorsunuz arkadaşlar. Söyleyeyim. <laughs>
Arkadaşlar numaramı vermemiş. Geldiğinde biraz bozuk attı ama biraz diyor ısındıktan sonra videoya başladık.
Hallettik. Evet.
Şurada bak mesela çizikler var. Şurada çizikler var.
Evet.
Ama bunlar bu yaştaki bir arabada önemsenmeyecek şeylerdi.
Evet.
Benim videoları çok izliyorsan zaten.
2016'ydı yılı zaten.
Mesela şurasında bir sürtük var yine.
Şurada sanki biraz.
Orada var. Bu tampon plastik aksam olduğu için önemli değil. Bunu buraya sürten kişi fırça rötuşları burayı kurtarmaya çalışmış.
Evet. Şurada bir şey görmüştüm videoda da.
Evet, burada bir gamzesi var. Mesela arabanın tavanı çok önemlidir Özer abi.
Evet, tavanda dolu falan.
Tavanı düzgün mesela. Arabada bir o şey sıkıntı yok.
Bir de şurayı göstermişlerdi videoda bana. Evet.
Ama çok rahatsız olursan çok basit bir şekilde halledebileceğim bir göçük.
Evet.
Şöyle arabanın içine bakalım.
Olur.
Bak bu var ya,
Tamirciler yapıyormuş herhalde, koltuk şeycileri.
bizim burada bir arkadaşımız var. Döşemeci. Ben bazen sponsorumuz bizim.
Hı hı.
Böyle paylaşıyorum Instagram'da, belki görmüşsündür. Burayı çok basit bir şekilde sadece şu parçayı şuradan alıyor. Bak şu parça var ya. Bu parça hiç.
Evet, hiç belli olmuyor değil mi? Sizde de Suzuki Swift varmış herhalde.
Eskiden evet, nereden biliyorsun?
Face'ten yazdım, siz de bana geri döndünüz ama sonra dönmediniz.
Ama sen benim Facebook'ta onu bilememen lazımdı çünkü.
Hayır, Facebook'ta kapak fotoğrafı. Ben de Suzuki Swift'imi dün sattım, bugün geldim.
Ha.
Şimdi tabii ben bunları kullanarak bir indirim falan isteyecektim.
Aa.
Ama kullanamadım. Neden? Çünkü telefonlarıma çıkan olmadı. <laughs> Ulaşamadım.
Şöyle bak mesela direksiyonunu falan görüyorsun değil mi?
Hepsini gördüm. Harika. Ben arabayı zaten gerçekten çok beğendim. Tek sorunum, hani korkum, eksperi ve kaçıncı sahibi olduğunu hatırlamıyorlar arkadaşlar.
Kaçın sahibi olduğunu ne yapacaksın ki?
Ya ne bileyim, bir de şey.
İlk sahip diye biliyoruz değil mi?
Ben ilk sahibi diye biliyorum. Bayandan.
Bir bayan Yurt dışında mı gitmiş, yurt dışında mıymış? Birisi burada.
Mesela 35 plaka, hani biz kadınlar böyle meraklıyız ya. Zoruz bir de, zor müşteriyiz.
Ha. Hiç sıkıntı yok ya. Bak hepsine bakarız.
Bir de şey 2023 24 Mayıs'ta kaza yapmış ya. Mesela kazada atıyorum orada şu anda var olan o göçükler falan olduysa 30 bin hani tramer olmuş o sonradan. Ne yapıldı yani o göçükler kazadan sonra mı oldu? Onu merak ediyordum. Size onu sormak istemiştim. Ya da gitmişken neden o yapılmadı?
Ha.
Çünkü Mayıs daha yeni yani hani. Öyle şeylerim vardı.
Kaza ne zaman olmuş? Baktın mı tramerine?
Valla Enes Bey'e sordum. Tramerine de baktım. 2024 Mayıs'tı galiba. Yani daha doğrusu sigortada öyle bir tarih yazıyor.
2024. Ha, 2024 Mayıs. Tam güncel tarihli bir kaza.
Bir de şunlar beni korkuttu. Hiç ya 2016 model aracın emniyet kemeri hiç mi sökülmez? Dedim ki acaba hani airbag patlamadı da kazada Allah korusun hani kemer mi patladı oluyor ya. Komple kemeri böyle çıkma falan alıyorlar ya da sıfırını. Öyle bir şey yaşanmış mı? Biraz onları ekspere işte göstermek istedim.
Tabii tabii. Bunları ekspere soralım yani. Bunlar tabii doğru, haklı gerekçeler bunlar.
Bunları işte çok merak ettim.
Tabii tabii.
Çünkü o kadar yol geliyoruz.
Tabii canım. Ya o kadar yol gelmesen bile ne olacak yani? Yanlış hesap Bağdat'tan döner. Varsa bir sıkıntı, sıkıntı yok yani. Her şeyi hallederiz.
Araç gerçekten ben çok beğendim.
Şöyle bagajına falan bakalım.
Olur. Tertemizdi o da.
Bu da bagajı.
Harika, süper, çok güzel.
Kapatıyoruz. Bunun zaten aslına bakarsan araba kompakt, basit, çok detayları yok.
Ben de öyle seviyorum.
Minimalist diyebiliriz bu araba için. Ama sürüş açısı, görüş açısı, kapıdan in bin konforu güzel yani. Mesela örnek veriyorum. Bunun sınıfında Toyota CHR tarzı arabalar var biliyorsun mesela.
Evet.
İn bin konfor olarak çok randımanlı gelmedi. Arka kapıyı açıyorum mesela, arka kapı giriş şey aralığı biraz dar geldi. Arkaya oturduğum zaman
En genişi bu. Yani Juke'la aynı segmentte ama Juke'un arka kısmı çok dar. O kadar çok video izledim ki çok rahat yani.
evet dar. Yani segmentler konusunda ben biraz sıkıntılıyım. İzleyen arkadaşlar beni bilir. <laughs> Segmentleri çok karıştırırım ben, şey yapamam ama hacim olarak o bundan dar yani. Şimdi nasıl Özer abi, beğendin mi sen kozmetik olarak?
Kozmetik olarak evet beğendim. Görünüşü, kasasını beğendim. Sadece bir şeyler var. Onlar var mıydı yok muydu bilmiyorum. Mesela şu sol taraftaki alttaki plastik gitmiyor. Onu gördüm. Var mıydı ilanda bilmiyorum.
Abi bunlar var ya, ikinci el arabada bunlar çerez abi. Tamam, bunu böyle şeye git.
Tırnağı kırılmış, o değişecek.
Bunu abi değişir mi Özer abi?
Tırnak gitmiş abi onu.
Boş ver abi, ne değiştireceksin bunu, al.
Nasıl yapacaksın yapam.
Alt taraftan gideceğim onu, tampon tamiri yapan arkadaşlar buradan bir bağlantı yaparlar. Oldu bitti gitti. Bunu harcanan paraya güzel.
Boşuna masraf olur abi.
Tabii tabii yazık.
Boşuna masraf olur, yazık olur.
Hani şey mesela o kazada verilmiş ya işte tamir mi artık ne deniyorsa. Bunlar mı olmuştu da yapıldı yoksa başka şey yapıldı?
Ben zannetmiyorum.
Bunlar belki sonrasında.
Bunlar bireysel sürtmelerdir. Çünkü mesela bu şöyle söyleyeyim, hani bayan kullanıcılar çok şeydir diye böyle o değil.
Evet olabilir.
Benim hanım da kullanıyor araba da.
Ben öyleyim.
Mesela benim hanım da mesela bazen ufak tefek böyle tampon falan sürtük.
Öyleydim yani.
Böyle alt taraf bir gün geldi böyle arabanın tamponu yere sürünerek geliyordu. <laughs> Böyle şeyler oldu yani.
Şey benim sattığım araca çarpışan araba dediler yani. Öyle bir görüntüsü vardı.
Bu da tahminim şöyle. Mesela bir kaldırıma yanaşmıştır. Alttan hafiften takılmıştır falan, sürtmüştür.
İşte büyük ihtimal tırnağı kopmuş onun, belli zaten.
Plastik kaynak yapıyorlar abi onlara.
Tabii tabii.
Yapıyorlar mı?
Tabii tabii Abi.
Yapıyorlar.
Evet,
Bu
Plastik kaynağı yapıyorlar.
yaptırırız.
tabii çerez.
Bir de bunun rengi, bu parça değişir mi ya? Ben böyle takıntılıyım. Şurası beyaz. Resmen yani böyle zımparalanmış gibi.
Yo, şey var. Normal bu parlatıcı gibi şeyler var abi. Onlardan 2-3 kat sürüp o formatta tekrardan rengi ayarlanır onun. Yani bu arabanın halledilebilecek en basit işleri yani.
Evet, yok şey değil tabii. Benim için aracın değişeni var mı? O önemli benim için. Yoksa bu renkle
Aslına bakarsanız değişen de önemli değil yani. Yetkili servisi değiştikten sonra, yani belirli bir yerde yapıldıktan sonra onlar da çok önemli değil.
Satarken bir işte biraz.
satarken değer ondan diyorum.
Yok ya, yok ya, yok ya.
Öyle mi?
Ona göre alıyorsun, ona göre fiyatta alıyorsun.
Evet.
Şey yaparken de ona göre biniyorsun. Ben geçen gün bir tane araba aldım mesela. Motor kaputunu boyatmışlar. Motor kaputunun kaza fotoğrafını gösterdiler bana. Ya dalga dalga motor kaputu kıvrılmış, değiştirmemişler, boyamışlar. Bir sürü macun, yazık günah. Tertemiz değiştirse de hiç sıkıntı çıkmasa 2 seneye kalmaz patlayacak macunları. Bir daha boya isteyecek.
Bence götürelim ekspere, zaman kaybetmeyelim.
Tabii tabii.
Bence ekspere götürelim, evet.
Tabii.
Şuradaki düğme ne?
O manuel kullanmak için abi. Heh.
Ha, şu düğme öyle mi?
Bu manuel ileri geri vites arttırmak ve düşürmek için.
He, öyle mi? Tamam.
Bak mesela şimdi bu SsangYong mesela hani böyle çok kalitesiz gibi falan söylerler ama aslında öyle bir şeysi yok. Adamlar şunu falan düşünmüşler, bak buraya plastik koymuş. Şurada bir tane göz var değil mi? Adam bunun içine bile bak şöyle bir plastik koymuş, gördün mü? Temizlenebilir. Yıkayıp temizleyebilirsin. Sonra tekrar koyabilirsin. Pislik tutmasın, şey yapmasın diye. Böyle ufak ufak şeylere düşünmüşler yani. Ha tabii bazı eksikleri de var yani, böyle ulan SsangYong sen niye böyle yaptın diyecek şeyleri de var arabanın. Biraz yavaş inelim Özer abi buraya. Devam devam, korkma o kadar ya. Şu kaldırım inerken arka teker.
Bu ses ne böyle?
Bu balataların sağlamlığından ve güzelliğinden gelen bir ses abi. Balatalarımızın sağlam ve diri oluşundan. Şey, ilk deneyimler, ilk sürüşler nasıl Özer abi?
Şu an aracı şey yaptığımda gayet yumuşak, kullanışlı bir araç gördüğüm kadarıyla. Aracın o vites geçişlerindeki şeyini tam daha test edemedim. Böyle hızlandırdığında evet, o şanzıman şey destek şey şanzımanlar oluyor ya.
Onu çok hissettirmeyen bir modelmiş.
Onun dışında araç iyi. Şu anda öyle tabii kalkıp da bir şeyci değilim. Usta <laughs> motorcu değilim. O şeyini anlayamıyorum. Sadece benim araçtaki bir sıkıntı, benim çalıştırırken boştayken direksiyonda bir ses, yani bir titreme fark ettim. Benim aracımda da o problem vardı. Oradan biliyorum. Volantında problem var demişlerdi. Onu eksperde soracağım.
Tabii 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 sorarsınız abi.
Onu eksper, yani belki çünkü motorcu değilim, belki yanlış biliyorum da olabilir. Yani o konuda şey diyemem ama aracın kullanış bakımından gayet rahat, güzel. Bir de yüksek bir araç, evet yani.
Görüş açısı çok güzel. Benim çok kötüydü aracın.
Yani aracı söyleyeceğim bir şey yok.
Sen kullanırken biraz daha koltuğu yükseltirsin. O şekilde kullanırsın zaten. Ama şöyle ilk gaz tepkisi güzel değil mi? Kalkarken böyle hop diye yürüyüveriyor araba.
Evet, evet, evet. O güzel, evet, onu fark ettim. Yani sanki 2000 torku yüksek arabalar gibi böyle tepkisi var.
Tabii yani ilk gaza bastığında kendini atıyor da sonrasında kimse yok.
Kaç motordu?
<laughs> 1.6.
Bu arada ben hiç 1.6 ama
Süspansiyon biraz yüksek olduğu için hissettiriyor bu araçta. Yani Tivoli, evet.
Sen videolardan mı öğrendin?
hepsini o biliyor işte.
Benim bilmediğim hiçbir şey yok şu an.
Bilinçli kullanıcı.
Vallahi helal olsun ya. Ben raporu okuyayım bir taraftan.
35 KG Kastamonu Giresun.
Araba resmen yatmış bir sene ya.
Nasıl?
Bir sene resmen yatmış araba diyorum.
Ya işte kadın yurt dışına gitmiş. Ne yapacak işte yurt dışına gidince de burada kullanılmamış. O da artık ya kullanamıyorum niye durdurayım ki demiş. İş arkadaşlarına bir şekilde ya yardımcı olun satalım diye. Biz de o şekilde almış zaten.
Yatan her şey zarardır.
Yani öyle 6 ay bir sene yatmakla falan öyle çok bir şey olmaz abi ya. Kontrollü şekilde.
Yok, zarar derken yani kullanmadığın şey, makineyi bile aldın kullanmadın.
Tabii. Tabii. Makine çalışacak. İşleyen demir ışıldar abi.
Evet, onu diyorum.
Arkadaşlar şimdi ekspertizimizi yaptırdık. Burada çekim yasak dedi arkadaşlar. O yüzden ben size anlatacağım. Bayağı da kalın sayfaları var. Aslında biz pilot garajda normalde başka şehirlerde çekimde sorun yaşamıyoruz ama Isparta'da böyle bir durumumuz var arkadaşlar. Ben de bilmiyorum neden. Arkadaşlarımız çekemezsiniz dediler. Biz de tamam abi dedik, saygı duyarız. Şimdi ben size anlatayım arkadaşlar kısaca ne olduğunu. Epey de kalın sayfalar var ama bu önemli değil. Motor suyu durumu değiştirmeli. Fren hidroyu değiştirmeli. Gözle görülür kayışlar ses var. Motor yağı durumu değiştirmeli. Şimdi aslında arkadaşın kendi anlattığını çekebilseydik mesela o diyor ki mesela bazı yerlerde hani burada ses var ama bu normaldir, şudur, biz bunu yazmak zorundayız. Detaylarını anlatıyorlar. Onlar çok daha güzel izah ederdi ama ben aklımda kaldığı kadarıyla anlatmaya çalışacağım. Taban plastik bakalitleri aşınmış. Kırmızılar okuyorum özellikle. Arka diskler orta. Ön diskler aşınmış, değiştirilmeli. Egzoz sistemi paslı. Arka düzende ses var. Sonra buna bakıyoruz. Dyno'ya girmemiş, şey testine çıktılar. Fren değerleri pozitif, sağlam falan öyle şeyler. Burası süspansiyon testi sağlam, sağlam, sağlam demiş. Kaymalar pozitifmiş. Beyin aktif arıza incelemesi raporları kontrol. Ünlem yazmış. Motor elektroniği arıza kaydı var demiş. Akü kontrol edilmeli demiş.
Bunlar aküden dolayı yapıyor olabilir dedi.
Aküden dolayı yapıyor olabilir dedi arkadaşlar. Sol ön güneşlik servis kontrol. Sol ön koltuk döşemesinde evet küçük bir deformemiz vardı, onu yazmışlar. Sökük vardı orada. Koltuk ısıtma sistemi mevcut değil. Burada kırmızı bir ünlem yok, bir şey yazılmamış. Emniyet kemerlerin dirençleri kontrol edilmiş arkadaşlar. Full paket ekspertiz bu. Sağlanmış. Onlarda bir şey yokmuş. Airbag'lerle alakalı mı? Bu ne? Yok. Ha, camlarla alakalıymış. Camlar sağlanmış. Bu arada airbag'ler hepsi söküldü, kontrol edildi. Onlar sağlam ama nereye yazdı bilmiyorum.
Belki fotoğraflarını koymuş.
Ön cam silecek aşınmış. Sağ stop deforme. Lastiklerle ilgili değişmesi lazım. Lastikleri eski demiş. Evet, şurası da boya değişen kısımlar arkadaşlar. Boyalı, boyalı ve şu iki kapı boyalı. Onun haricinde boya değişen yokmuş. Taban sacı kapalı. Burada bir şey yok. Direkt kontrol sonuçları sağlanmış. Airbag'lerin fotoğrafları çekilmiş, Sağlanmış. Emniyet kemerlerinin direnç kısımlarının fotoğrafları. Yine başka bir airbag fotoğrafı.
6 yıl 3 ay kaskolu binilmiş. 12 ay kaskosuz binilmiş.
12 ay kaskosuz binilmiş. Evet. Ondan sonra kilometre muayene durumu arkadaşlar. Muayene şeyi tutuyor. Kilometresi tutuyor. Tramer kaydı 30.000 1900 TL. Ondan sonracıma bakıyoruz. Evet. MTV borcu varmış, ödememişiz. Doğrudur. Allah affetsin. <laughs> Onu öderiz.
<laughs> Onu ödeyeceğiz onu.
<laughs> Onu ödeyeceğiz şimdi. Test sonuçları. Kaçak testi yok, kaçak yok demiş. Sertifika falan filan. Allah. Bunlar ne ya?
Geç abi, hızlı geç, hızlı geç, hızlı geç, hızlı geç.
Ya tamam bitti iş. Arkadaşlar ekspertiz durumumuz böyle. Yani aslına bakarsanız söylenen haricinde herhangi bir sıkıntı, problem yok. Arabanın kozmetik olarak gamze, göçük, çizik, buna benzer tüm detaylarını arkadaşımız zaten Seval Hanım'a gelmeden önce bir video olarak göndermiş. Onlar da şimdi bu eksper raporunu değerlendirecekler. Arabanın genel durum değerlendirecekler. Bir de arkadaşları var galiba, alım satım işleriyle uğraşıyor muhtemelen.
O da ekspertizciymiş.
O da mı ekspertizciymiş? O da ekspertizciymiş arkadaşlar İzmir'de. Onunla da bir görüşecekler, istişare edecekler. Ondan sonra sürecimize devam edeceğiz. Abi bu arabanın ne masrafı var dediler şimdi. Diğer buradaki ekspertiz raporunu sen görmüşsündür orada. Ama abi triger, biz bu arabanın trigerini sorduk abi. 120 binde bu arabanın trigeri değişecek. Yani trigeri öyle sesle şey yapamazsınız dedi usta.
Zincir varmış zaten bunda abi.
Ha?
Zincir varmış bunda da.
Zincir mi?
Tabii zincir varmış.
Ama zincir varmış bunda, bak triger de değil, zincir varmış bunda. Ha dur, lastiği geçelim abi. Disk balata, yani biz burada frenciye gidelim bu disk değişir diyemez. Şimdi ben sürekli araba alıp sattığım için disk nedir? Ha. Şimdi abi sen de biliyorsun mesela araba alacak olduğun zaman ekspertiz, sen de ekspertiz işi yapıyorsun. Detaylarını yazarsın. Ama mesela aldığın arabayı koşup diskini değiştirmezsin. Yani set var yazarsın. Ovalizasyon yazarsın. Şey yazarsın ama arabanın başka başka nasıl bir masraf var abi? Ha tamam oldu abi, oldu. Güzel güzel abi, araba güzel. Tabii canım ya, en önemli şeyler onlardır abi. Motor ha tabii. Ya ben burada şöyle bekliyorum abi. Sen bu işin bilir kişisisin ya. Sen bu işin bilir kişisisin ve bizim müşterimizin yakın arkadaşısın ya. Hakikatler davran. Bak hakikatler davran. Benim canım ye, ben gerekirse yapılacak bir şey varsa ben yine yaparım yani. Ama önemli olan hakikatler davranmak. Allah razı olsun. Bak bakımsal hakkaniyet budur. Bak bakımsal olan masrafa kalkıp da bizim masrafımız demek doğru olmaz diyor. Bak hakkaniyetli yaklaşım budur yani. Bakımsal masraf.
Normalde her satışta odur abi.
Ya arabada sorun, arıza değil yani.
Normalde her satışta böyledir abi. Bu arabadaki o diğer bakımlar şeye alır yani, alıcıya ait olur. Alıcının kendi yapacağı bakımlar olur.
Tamam. Benim kırmama olaylarım şöyle cereyan ediyor abi. Şu anda benim arabamda ben sorun olmadığını biliyorum ya. Normalde ben bunu pazarın üstüne kırmam. Ama Seval Hanım'ı da Özer abiyi de hakikaten sevdim. Muhabbetimiz de çok iyi ilerliyor. Ben bunu arkadaşların hatırına yapılacağı yaparım ben. Tamam. Çok memnun oldum Osman abi. Görüşürüz. Hadi Allah'a ısmarladık. Güle güle.
Biraz terlemiş olabilirim. <laughs> Yine şimdi bağrında şey yapıyor. Allah abi.
Abi şimdi bak oradan buraya kadar geldik. Yani benim bütçem belli gerçekten. Ben de burada şey olmasın. Ben de seni sevdim. Samimisin çünkü içtensin, samimisin. O benim için önemli dedim ya, insanların samimiyeti, dürüstlüğü benim için önemlidir. Yani yoksa işin üçüne beşine senden gider, benden gider. Ona bakmam.
Ben de çok takılmıyorum abi.
Ha, ben de ona takılmam. Ama bir hakkaniyetin de bir şeyin de bunu yapalım.
Ne yapalım Özer abi peki?
Ya bak bana ben zaten
Bizim arabamızda yapısal bir sorun yok. Bakımsal eksik var.
ya işte ama mesela eşim birkaç taneyle görüştü ya adam, işte ben o yüzden sordum.
Bakımsal eksikler.
Şimdi Osman da söyledi abi dedi trigeri değiştireceksin.
Abi trigeri değiştirmeyeceksiniz.
Tamam bu sizlik bir neyse bana dedi ki sana da bilmiyorum ne söyledi 40-45 bin lira bir masrafı var dedi. Tabii ki ha işte neyse yani bunun şeyi bak benim zaten Seval bütçemi zorladı.
Ve kayış mı dedi, rulman mı dedi.
İşin bir gerçeği ben yani 700'ü bile çıkamazdım. Aracını düşük fiyata sattık. Bunu beğendi diye şey yaptık ama yani bir şey var. Şimdi bunu bak samimi dürüst konuşuyorum. Belki bu kadar dürüst konuşmak benim işime gelmiyor ama sizde şey oluyor.
Yo yo estağfurullah, estağfurullah abi, estağfurullah. Olması gereken de bu zaten.
Bunda yani benim gönlümden geçen burada herkes birbirine hayırlı olsun demek işte veya işte bir ticaret yaparken şuna bakıyorum ben de. Karşı tarafın gönlü razı bana veriyor mu veya alıyor mu?
Allah razı olsun abi. Vallahi benim için de önemli olan o.
Ben buna bakıyorum abi.
Tabii tabii benim için de önemli olan o.
Benim de gönlümün razı olmasını istiyorsam ben en fazla bu araçta bir 20 bin lira senden şey istiyorum. Gerçekten. Buradan ben gönül rahatlığı, ben de sana hayırlısı, bol kazançlar dileyerek böyle şey yapayım diyorum. Bu da aramızdaki samimiyet, buradaki sohbetimizden dolayı bak.
Özer abi ya. Ya abi bizim arabamıza 20 bin lira indirim yap.
İnan bak ben ya
Zaten bu araba uygun abi Özer abi.
abi inan ki bak yani ben kendi şeyimi bakıyorum.
Yani
Ben şimdi bunun üstüne gideceğim bir sürü masraf yap.
vallahi 5 bin lira diyeceksin zannettim abi ya.
Yok abi yapma. Bana Osman'ın dediği ya abi dedi senin 45 bin tabii ki bunun hepsini ben kalkıp boyası şeyinde.
Seval Hanım, Özer abi 20 bin lira indirsen
Bir şey söyleyeceğim. Neden indirim yaptınız anlaşıldı, tamam.
indirim talep ediyorum dedi.
Neden?
İnan bak ben senin
Hayır, siz şimdi ben söyledim, Enes biliyor.
üstüne de Seval sana birkaç tane de YouTube çeksin göndersin. <laughs> Bak gerçekten de onu da bilir.
Aa, anlarım o işler. Bir şey söyleyeceğim. Şimdi ben bu aracın eşdeğeri bir iki araç daha buldum. Sizin kadar hani böyle şey bir tık indirmedi yani hani. Çünkü çok bakımlıydı.
Yalnız şu anda aldığınız fiyatın internetin en düşük fiyatı olduğundan adım gibi eminim.
Abi şöyle hani o noktada yapacaklardı bir şeyler ama siz de bunlar olduğu için indiniz. Neden indiniz belli oldu şimdi hiç yani. <laughs> Bir sürü
Nasıl
O ara.
bakımı var.
ya?
Yok.
Masrafı var işte.
Masrafı var diye indiniz demek istiyor.
Masrafı var arkadaş.
Ya şimdi bak tatlım ne aracı indirmek için kötülemek için bir şey söyle. Ben bu işlerde şey yapmam.
Araç kötü değil. Hiç öyle demedik.
Yok
Ben hiç öyle değil.
Bizim
demediniz demediniz. Ay demediniz,
Ha,
arkadaşımız da demedi.
Allah razı olsun.
ben hiç şey değil yani tamam var bazıları burnundan kıl aldırmadı ama ineceği rakam adam her türlü her şey bir çiziği olmayan şeyleri söyledi bize. Gelip bakın yani ha, ben bunları kendim bunlar tabii ki
Özer abi bak telefonda Osman abiyle konuştum. Osman abi sizin abinizmiş.
Hakikatler birisi. O çok hoşuma gitti yani.
Evet.
Hakkaniyetli yani.
Evet.
Kardeşim dedi araba düzgün dedi bak. Bunu söyledi. Bu çok güzel bir şey.
Evet.
Ama dedi arabanın bakımsal masrafı var dedi. Bakımsal masrafı aslında size yıkmak da doğru değil ama dedi.
Evet.
Bu iş biraz naz niyaz meselesi dedi.
Evet.
Yaparsanız şey olur dedi.
Zaten
Ben de samimi onu
Şöyle.
ben de o şeyi
diyorum.
Heh.
sizde alıyorum.
Ben masrafımın yarısını sana yüklüyorum.
Tabii tabii.
Abi 40 bin lira masraf mı okuyorsun?
Bak sen 4 lastik akü artı
Etme, eyleme gözünü sevdiğim ya. Abi akü 2500 lira.
20 bin o içinde.
fren balatalar, fren balatalar.
Hayır onlar da öyle diyor, o da öyle diyor. Yaptırma da 15 bin, işte 35-40.
Dışını saymıyorum. Yok dışını.
Sait abi.
Fren balatayı sen fiyatını biliyorsundur. 4 tane fren balata, 4 tane lastik. Tamam mı akü? Ya diğer ben şey yani bak ben sana diyorum ya samimi hiç en baştan lafı böyle şey pazarlığı da sevmiyorum.
Bütün dedi, bütün bakımlarını dedi yaptır.
Aman buna düşeyim de o ona çıksın da onu değil. Gönlümden geçeni dedim. Kafamda da kurdum. Dedim ki yarısı.
Özer abi şöyle yapalım bak, ben de rızalı ticareti çok severim.
Evet, evet.
Bak rızalı ticareti çok severim. Normalde İstanbul'da, İzmir'de, büyük şehirlerde falan galerici abilere gitsen araba ekspertizden böyle çıksa bakımsal masraflar olabilir ama arabanın vaat edilen motor, şanzıman, kaporta vaatleri her şey tuttuktan sonra kimse ekstra indirim yapmaz ama ben helalinden 10 bin lira indirim yapayım, rızanızı alayım sizin.
Bir de dedi ki yolda bile bir şey çıkabilir. Hani o kadarını bilemeyiz yani.
Kim dedi? Kim diyor?
Ya o sıfır arabada da çıkabilir.
Yani hani o kadar evet yani.
O sıfır arabada da çık. Yani yolda gittin araba arıza yaptı. O sıfır arabada da yapabilir yani.
E ben kardiyolojiye gittim, şey yaptım, taktım şeyleri.
Ya.
Adam dedi kalbinde hiçbir şey yok oğlum, sapasağlamsın ama şu demek ki çıktığında kalp krizi geçirmeyeceği anlamına gelmiyor dedi.
Ya tabii. Tabii tabii. Ya o her şeyde. Sıfır arabada da geçerli abi o.
<laughs> He.
İş sağ. <laughs> Ben şöyle ama o zaman
Abi hayırlı uğurlu olsun Özer abi.
Aa!
695 abi
Dur bir dakika, elini hemen
Özer abi, Özer abi, Özer abi, Özer
lütfen bak.
vermeyeceksin öyle.
abi yok.
Bir şey söyleyeceğim.
Abi bak benim eşim hep sen pazarlığı
Ha, ha.
Sen de hiç yapamıyorsun zaten pazarlık falan.
istemiyor. O bana kızıyor. Bak ben tamam tatlım bunu helal hoş olsun. İnan bunu bile şey değil. 695 gerçekten.
697,5 abi, kırmıyorum abi.
Abi lütfen.
Çok abi inan uygun. Bu fiyatı yok abi.
Lütfen bu pazarlığı
Abi bu fiyatı yok.
Bir şey söyleyeceğim.
yapma.
Eşime
Bak.
Ha?
Infiniti kakalayacağız.
Bak sana YouTube çekecek.
Ben sendenim.
<laughs>
2500 liralık sana lütfen.
Infiniti kakalayacağız yani.
600 hiç kırma beni.
Abi size Infiniti kakalamak istemiyorum.
Bak sana. Bana 695 lütfen.
<laughs>
Hiçbir şey yapmayalım. Vallahi bak samimi ben de gönlüm hoş. Hiç şey yapmıyorum. Lütfen.
Yap ya ama kiminin
Ama
Öyle bir şey.
parası kiminin duası.
ya bak samimi yok ben 2500 lira.
Vallahi yemin ediyorum hani bak bu arabayı 730'a vermedik, 720'ye vermedik.
Tamam abi.
Günü geldi. Enes'le epeydir diyalog kurmuşsunuz. Enes'in de gözü görmemiş.
Tamam ben tamam.
Bak şu kızcağız hiç bensiz durmuyor. Onu bıraktım evde bütün gece.
Tamam bu kadar vicdan yapmayı ben sevmiyorum.
Ya şu kızcağız yani.
695 yaparım. Hiç o şeylere girmiyorum.
Hayırlı uğurlu olsun.
Gerçekten. Tamam sağ olasın. Hayırlı Allah.
Abi bir şey söyleyeyim mi?
Ha.
Ya normalde inmem ama ben de böyle pazarlık süreçlerinde çok stres oluyorum, tamam mı?
Ya ben de sevmiyorum. Bak ben hatta eşim diyor ki sen pazarlık yapma.
Zaten bize ne dediler biliyor musun? Telefona çıkmıyorsa pazarlık.
Yani ben de sizi kırmak
Tamam. Tamam.
Çok teşekkür
istemiyorum yani.
Tatlım sen de birkaç YouTube videosu bunda arabaya alıp şeyi çekersin.
ederim. Ben çekerim.
Tamam mı?
Beni de ünlü yapalım mı?
Seni de etiketler misin?
<laughs> Sen zaten şu anda ünlü oldun bence.
Etiket. Öyle yapalım mı?
<laughs>
Notere gidelim abi.
Hadi gidelim abi, hadi.
Güzel. Hadi.
Var mı alacak bir şey?
Enes'e söylemeyelim, tamam mı? Siz en son dükkana gittiğinizde söyleyin.
Bence de Enes'e söylemeyeyim. Enes bize kızar vallahi.
Enes fena.
Enes bana dedi ki ben her şeyi gösterdim.
<laughs>
Abi her şeyi gösterdim, fiyat sabit demişti. Arabamızda hiçbir şey çıkmadı. Arabamızın airbaglerine varana kadar söktüler, tertemiz Allah'ın
Evet.
Abi normalde bak
izniyle.
Evet.
hakkaniyetli konuşalım. Normalde bu balataları, diskleri, ondan sonra tekerleri normal bir galerici bak kesinlikle pazarlık konusu bile yapmaz.
Ya biliyorum ben.
Sen bak kesinlikle pazar. Çünkü niye biliyor musun? O normalde zaten onların fiyatı düşürülerek veriliyor.
Zaten onları düşerek.
Normalde bu arabanın dört tekerleği sıfır olsa, balataları, diskleri sıfır değiştirmiş olsa bu araba bu fiyatı olmazdı zaten.
O zaman giriş yapıyorum.
Ya bak ben.
Hı hı.
İşte ben o yüzden Enis Bey'i sıkıştırdım, bir de İlyas Bey'i.
Hı hı.
Bunları bileyim. Belki gelmeyeceğim. O masrafı göze alamayacağım. Sallıyorum.
Hı.
O yüzden çok soru sordum ve hani
Ama bu şu demek değildir yani. Bu araba yine kötü
kötü değil. Ha,
Ya biz
demek değildir yani.
araba çok iyi.
kötülemiyoruz. Bak ben aracı kötülemiyorum
Biz o yüzden arabaya... Yo
Ayrıca çok da
ben.
yo.
beğendim.
Benim bir bütçem vardı zaten.
Doğrudur doğrudur.
Zorladım. Bunlar da ekstra çıktı. Ben o yüzden de şey.
Gerçekten çok teşekkür ederim ama içinize sinsin, hayrını göremem yani.
Yo, yapacak bir şey yok. Söz verdik, ağzımızdan çıktı.
Tabii tabii. Bizde de şey yok abi.
Ama şunu söyleyeyim bak.
Kırmak yok. Kırmayız yani.
695 lira böyle bir araba yok yani.
Kesinlikle yok.
Yok abi, biliyorum.
Bak Seval, yok yani.
Eşim bilmiyor, hiç o araştırmaz ama ben biliyorum yani.
Ha. Şu arabanın yürüyüşü, gidişi saat gibi bak. Tıkırtı çıtırtı pıtırtı yok yani. Bu arabayı bu fiyata aldıktan sonra hani diyorlar ya mesela SsangYong mu?
Evet.
Aa, hayırdır SsangYong'u niye alıyorsun?
Yok.
Kime satacaksın, nasıl satacaksın? Ya şu arabayı 695 liraya aldıktan sonra ne kadar zarar edebilirsin?
Bilen alıyor zaten. Evet.
2017 model araba ya.
Aynen öyle.
Otomatik 80 binde. Ne kadar zarar edebilirsin?
Evet. Evet abi.
Senin nasibinmiş, yapacak bir şey yok.
Öyle.
Bazısı nakıs davranarak indirim yaptırmaya çalışıyor.
Evet.
Arabamda sorun yoksa inmiyorum. Ben de yalı gazı gibi duruyorum yani.
Evet tabii ki de.
Ama işte tatlı yılan deliğinden çıkarır diyelim, bağlayalım yani.
Ya bu iki tarafın da birbirine enerjisinin tutması önemli abi.
Ben hep öyle kazandım zaten şu hayatta.
Tutunca bir noktada buluşuyorsun.
Evet evet. Ben zaten telefonda da neden görüşmekte ısrar ettim. Sen tabii videoları izlemedin. Yani Sait abi çok samimi.
Ben yumuşak yüzlüyüm tabii. Beni şey yapabileceğinizi anlıyorsunuz.
Evet. <laughs>
Ha.
Ben hiç bilmiyorum.
Evet.
Ben o...
<laughs>
Ama ben şimdi sizden sonra birkaç YouTube'unuzu
O yüzden işte Enes beni o yüzden görüştürmüyor.
Evet. Onu da tahmin ettim ki ben.
izleyeceğim. Ben hiç böyle bakmam
İzle abi izle.
Ben izleteceğim sana.
sosyal ama izleyeceğim ben.
Çok iyi, çok iyi yani, başarılı.
İzleyeceğim.
Ya bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
Bu eksperden sonra bir de ustaya gösterin diyorlar ya.
Ha.
Daha yok, gerek yok daha tatlım.
Sizce gerek var mı?
Zamanımız yok.
İsterseniz gidebiliriz ama.
Yok.
Yok, zamanımız yok.
Bu saat kaç şu anda?
Zamanımız yok, geç kalırız.
12 buçuk.
Saat 12, 4'e kadar noter açık. Ben şimdi ne yapacağım?
Yapamayız, yok yok.
Bu arabanın bandrolü yatmamış. Bandrolünü yatıracağım.
Evet.
Ondan sonra şeyini
Ha, bir tane MTV'si var.
MTV.
yapacağım. Sigortasını <coughs> yapboz şeklinde yapıyoruz ya biz. Onu yapacağım.
Evet. Aha.
Ondan sonra ama kafanıza takılan bir şey varsa ha, tabii tabii.
Yok diyorsa Özer yoktur.
Yok, zamanımız da yok, gerek yok artık.
Tamam.
Baktık bu kadar daha yani şeye gerek yok.
Tamam. Aynen tamam. Tamam tamam. Tamam.
Yanlış görmediysem internette 675 liraya ağır hasarlısı vardı galiba.
Oo.
Var var evet.
Evet, ağır hasarlı yakıp para aldığınız için.
645.
<laughs> Bunda
Bak 645 teklif almıyor.
Yok yok.
ama var ya, Nasıl olsa söz kestik artık ya. Vallahi Seval bak bıyık altından gülüyorum ben, görüyorum seni.
<laughs> Hayır.
Vallahi Özer abiyle beraber çok iyi takım olmuşsunuz, ben deyiverem size.
Yok vallahi değil ya.
Vallahi.
Pazarlığı da sevmeyen bir insanım.
Biz genelde hep kazıklanırız. Arabaları da hep bize uyguna alıyorlar.
Bu sefer kazıkladık diyor.
Bu sefer kazık aldınız.
<laughs>
<laughs> Abi, abi bak emin ol,
Ya işte bilmiyorum, hala korkuyorum.
Evet.
emin ol bak şu fiyata imkansız alamazsın yani şu fiyata.
İnan korkuyorum abi. Yani bence kesin yine acaba diyorum.
İmkansız alamazsın.
Çünkü bizim kaderimiz bu. Biz hep kazıklan.
Hayır hayır. Sen kendini paranoyak yapmışsın bu piyasada.
Benim arabayı mesela...
Ben kendimi asla galerici olarak tanımlamıyorum bak. Galerici dediğim biraz köşeli olur. Galerici dediğim biraz sert olur. Çizgiler olur mesela.
Ki aynen. <laughs>
Bak şu alışverişte bile arabada yapısal sorun çıkmadıktan sonra kontrollerde taş gibi dururlar. Yerlerinde oynamazlar yani. Zaten ilk fiyatta bile zaten arabanın rakibi yokken şimdi ikinci el araba alan birçok kimse kendisi dilerse masrafını yaptırabilir, bakım yaptırabilir. Ne bileyim disk balata yazmış, ovalizasyon yazmış. Onları yaptırabilir yani ama işte bu tamamen biraz tercih meselesi. Sen daha ofansifsin. Özer abi de defansif. Adamı araya alıyorsunuz, anladın mı? <laughs> Öyle. Arkadaşlar alım satımımızı bitirmek üzereyiz. Şimdi notere gideceğiz. Şöyle genel olarak alışverişimiz hakkında ne söyleyebilirsin?
Alışveriş tabii bir ticaret yaptık ama bir kere samimiyetiniz, içtenliğiniz, o enerjiyi aldığım için rahat bir pazarlık yaptık.
<laughs>
Her ne kadar burada pazarlıkta tabii kimin tarafına 3-5 artık ona bakmıyoruz ama hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Hayırlı olsun, hayırlı olsun.
Allah size de bol kazançlar versin diyorum. Yani gönlüm rahat. Ticarette birine bir şey alıyorum veya satıyorken böyle o rahatlık oldu mu iki tarafta hayrını görüyor. Her iki taraf. Benim tarafımdan öyle yani. O yüzden de tanıştığımıza çok sevindim ama direkt telefonla ulaşacağım bir gün size.
Kesinlikle. Aynı fikirdeyim.
Öyle
<laughs>
<laughs> Bir sıkıntı yok Teri.
yapma.
Ben de yolda da söylemiştim. Biz hep kazıklanırız. Bu sefer hani bu sefer kazıklamadık da hani herhalde güzel bir şey oldu diye düşünüyorum.
<laughs> Bu sefer kazıkladık de. <laughs> Evet, 675'e yanlış hatırlamıyorsam bir ağır hasarlısı vardı. Aşağı yukarı ona yakın ama bizim arabamız çok temiz.
Çok teşekkür ederiz.
Güle güle binin ama iyi tamam yani size nasip olmasına sevindim ya. Benim kafam rahat şu anda.
<laughs> Bizim de öyle.
Çok teşekkür. Bizim de içimize sindi.
Evet. O çok önemli her iki taraf için.
Çok sağ ol.
İyi, memnun kaldıysak problem yok. O zaman bir abonelik isteyin bizim için izleyen arkadaşlardan.
Para Babası kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Unutmayın. <laughs>
Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Güle güle.